Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrar Forsaken'le birlikteyiz. İkinci bölümüyle. Oyuna girdiğim gibi tura başladım. <laughs> Gidiş yapamadım, o yüzden çok üzgünüm. Neyse şöyle jeneratör arayalım. Allah beni. Neyse tep beni kurtardı. Ne oluyor lan? Neyse ben şu jeneratörü yapayım. Şöyle şuradan. Yok. Bu ne oğlum? Bu böyle bağlansa. Oğlum bak. Bu ne? Oğlum ne saçma puzzle'lar var ya. Kaç. Kim kaldı? Ana durdu. Shadow Sky yüzde bir canı var. Diyecektim yüzde seksen bir oldu. Ne yaptı lan? Ee, ha o Zero Zero'nun klonu. Allah. Sıktım kafasına abi. Oğlum ben vurmada bu kadar çok iyiyim lan. Shadow Sky ne yapıyor? Bir kere daha sıkarsam başarım alıyor muydum? Lan hayatımı riske atacağım ama.
Hay ya. Abi bir tap kaldı. Müziği kapatmam lazım. Hah, böyle daha iyi. Bir tap kaldı abi. Ne yapacak acaba? Buraya subspace koymuş. <laughs> Öldü bu arada. Abi traplerin etrafında dolansana. Ya Messi de yedi. Vay vay abi. Nereye gidiyor lan? Oha. Aa, Stable bas. Öldü. Katilin üstüne atladı, farkında mısınız? Abi üç kere sıktım adama, hiçbir işe yaramadı. I shot three times and we lost. Oh man. Sas. Türk mü lan acaba? Sus mu dedi, sas mı dedi? Hiç bilmiyorum valla. Whole man yazacağıma whole man, manu yazmışım bu arada. Çok saçma görünüyor. Şuradaki kediyle sürekli konuşursanız başarım alıyorsunuz. Bu da rastgele bilgi olsun. Evet, Jason geliyor. Coin flip. O iki tane tepemiz var. <laughs> Ya müzikleri çok ya. Ananı, Jason buymuş.
Ulan Tep ne ara öldü? Ananı. Ay kafasına sıktım. Ha, öldüm bu arada. Kaç? on iki can. Abi. Ay. Nah. <laughs> Çok saçma bir moment bu arada. Misledi değil mi? Aynen. Şey. Beni öldürürken ki animasyon bittiği gibi vuracaktım. Misledim o. Sık. Helalsin. Koş Chance. Chance coin flip. Ya adamlar sinema gibi izliyor. Şerefsizlere bak ya. Shadow Sky ne yapıyor acaba? Evet, bir vuruşluk canı kaldı. Öldü. No kafası. Adam hakikaten kafasız kaldı ya. Kime saldıracak? Ha, bunlara saldırmış. Hadi Shadow bir işe yara kardeşim. Şu, kılıçla şunun kafasını. Bu nasıl bir Shadow Sky ya? Hiçbir işe yaradığı yok. Oğlum Jason'ın canına bak. <laughs> Aga bir sürü builderman ya da bir sürü tep olursa var ya. Hakikaten adamı öldürebiliyorsun. Ya bu Shadow Sky niye bu kadar korkak? Abicim öleceksen öleceksin yani. Niye saldırmıyorsun?
Evet, öldü bu. Süre iki kırk iki oldu. Aa, dayan şimdi abi. O kadar takım arkadaşlarını korumadın. Bir dakika sana yeter de artar oğlum. Bu ne oğlum? Kapa, telif yiyeceğiz. Kapa kapa kapa. Vallahi telif yiyeceğiz. Ha? <laughs> Sonunda diyorum da abi beş saat geçti ya. Öldü zaten, yüzde otuz dört canı var, Allah için ne yapacak? <laughs> Öldü yüzde on. Bir tane koysa geberdim. Evet, koydu. It's Rangitna. Jason needs a nerf. <laughs> Evet bu arada. Yes. Ee, kaç? dokuz yüz otuz param var. Cool kit alabilirim ama onun yerine Survivor almayı tercih ederim abi. Tap. Dusekar'a boş ver. Zaten hiç yorum da atmadınız ki. Neyse. <laughs> sıfır sıfır yedi çok kötü. Quest. Ya ben al, alacaksam Builderman alacağım ya. Builderman. Ama ben Chance main'im. Mesela alsam sadece bin paralık görevi yapmış olacağım yani. Ben miyim? Sonunda be. Abi şimdi bakın, videoda olduğu <laughs> için oynayamayacağım. Unstable Eye. Sıktım bir tane. Al. Geber. Unstable Eye. Öldü. Çok da zor olmadı yani benim için bu. Oğlum. <laughs> Ne şaka mı yapıyorsun ya? Al bas şunu. Soldier'larım gelsin. Orada birine gidiyor galiba. Evet.
S. Baya kolay bir tur oldu ya. Onu nasıl vuramadım? <laughs> Salak. <laughs> Abi çok eğlenceli. <laughs> Herkesi değiştim, şaka gibi. Aynı anda iki tane. Lan subspace yedim ya. Hay ben böyle işi. Öl. Oğlum ya, kendi soyucularımı niye öldürüyorum ben? Evet abi, çok zor bir turdu hakikaten. O kadar zor bir turdu ki abi. G G yani. <laughs> Abi ben bir x bir x fena oynuyorum. Özellikle Unstable Eye Mass, Mass Infection kombosu var ya. Yok ediyor abi. Hakikaten ama killer'lara bir nerf gelmesi lazım. Çünkü killer'lar bütün turlar kazanıyor abi. Şu dünyanın en büyük haritası gelmediği sürece. Bir sesi açayım bak. Ya hangi salak müzik açtı? <laughs> Ya. Öf. Ha, skinsiz Jason. Bunu bekliyorum ya. Bir de bu harita. <laughs> Olamaz arkadaşlar. Çok zordu. İnanamıyorum. <laughs> altı saniye hayatta kaldım. Oh hell no. altı saniye round pardon. Şu adamla konuşunca nokta diye bir başarım alıyorsunuz. Ee, şu kediye sürekli konuşmaya çalışırsanız yani böyle on kere falan başarım alıyorsunuz. Ee, sonra başka neyse ben başarımlarıma bakayım ben. Ya milestone'um var mı? Sıfır abi, hiç yok. Killer milestone yok.
bir x bir. Death of Roblox Real. <laughs> Evet, başka bir bir x. Yandık abi. bir x gelince yerinizde durmayacaksınız bu arada. bir x gelince yerinizde duruyorsanız dünyanızın en büyük hatası olur. Dünyanızın opsiyonel. Abi benim sesi açmam lazım yalnız. Sen inşallah birinden kaçmıyorsun. Abi çenesi gra. Evet, birinden kaçıyormuş. Evet, kafama da silah patladı abi. Az kalsın kendimi öldürüyordum. Elliot yok mu? Elliot yok abi. Ben camı dolduracak hiç kimse yok. Bay bay. Ben intikamımı aldım. Oh my god. Best Wi-Fi ever. Abi <laughs> ya orada bir şey olmadı. Yani, evet orada bir şey olmadı. Ne haber? Yo! Burada masalar ücretsiz. Onlar daha pahalılar ama e, buraya açtığım para neyse, bok gibi İngilizcem var. You were healing. Bro, please someone Elliot. Bro, please someone Elliot. Sleeping. Abi bu haritada cool kid mi ya? Ama şaka yapıyorsun. Bir de reroll atmam lazım.
Allah belanı. Tamam, rerolladım, yüz yirmi dört can var. Ben ne yapıyorum?
Your humanoid property has no chance against mine.
Abi ben bu oyunu oynamamalıyım ya. Yemin ediyorum rastgele Q'ya bastım. Orada bir şeyler oluyor. Ben de sıfır sıfır yedi kaldı. Allah. Abi buradan çıkış yok.
You're mine.
Ya artık.
I love knocking out teeth. Maybe it's time to rage quit, eh?
Oğlum. beş saattir hala tura çıkmaya devam ediyor. Şaka mı ya? Bir yazı vermedi abi.
Ama adam kendi babasını öldürüyor, şaka mı? Abi yazık değil mi? Bro. Cool kid just killing his own dad.
I love knocking out teeth.
Oğlum şu skinde bir şey var herhalde, çünkü o skin takan herkes how the game works. <laughs> O o o no. <coughs> Bu oyunun çalışma şekli dedi. This planet sucks. Aa, mister Doe. John Doe baba geldi. Oğlum ben niye sürekli yetmiş iki canla başlıyorum ya? Ş- oyun şaka gibi. Katile bir tanesi. Ne habersiniz kankişler? Beyler kaçın. Beyler o sizi kovalasın, ben buradayım. Tamam. Ya senin buraya... Ee, kurtardım sıfır sıfır yediyi.
Oğlum o kadar fazla mı vuruyor bu herif? Abi şaka gibi. bir, iki, üç kişi kaldılar. Subspace koydu. Abi. Bro. Kill. B. B. R. Yok. Abi noob kaldı. Şaka mısın? Neyse Slate skin bas. Salak. Slate skin bas artık. Hay senin. Ha. Ha. <laughs> Ay. Ne yapıyor oğlum bu ya? Ne haber kanka, nasılsın? Ha? İyi misin? Ne haber? Ha? Nasıl gidiyor?
Ha. Evet, Jason oldu katil abi. Koş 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 koşma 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 koşma. Ya hay ben böyle oyunun. Ya bir canım var, şaka mısın oyun? Ya hay hay ben böyle oyunun.